altı Şubat depremlerinin iki yılını doldurmasına çok az bir zaman kaldı. Biz bu senede kış yardımlarımızı koordine etmek üzere yine Hatay'dayız. Bu sene iki bin yirmi dördün Eylül ayından itibaren üç yüz bin haneye ulaşmış durumdayız. Mart ayının sonuna kadar kış yardımlarımız devam edecek ve toplamda beş yüz bin haneye ulaşmış olacağız. Bugün sabahleyin İyilikle Pişen Hayatlar Mutfak Atölyesi'nde MasterChef ekibimizle beraber kadınlarımızın profesyonel mutfaktaki kabiliyetlerini arttırdıkları projemizin ikinci ayağına eşlik ettik. Bugün Somer şefimiz de yanımızda. İnsanlar onu gördükleri zaman daha da mutlu oluyorlar. Güzel sohbetler ediyoruz. Bugünü de bu şekilde aslında hala buradayız dediğimiz ve deprem bölgesinin iyileşmesine tanıklık ettiğimiz bir gün olarak tamamlamış oluyoruz.
Bugün çok özel, çok güzel bir gün. Ee, Hatay'ımız zaten bizim gönül borcumuz var. Sağ olsun Kızılay'ımız da Hatay'ın üzerinden elini hiç çekmedi. Biz de bugün dağ köylerimizi geldik, geziyoruz. Ee, hem kışlık yardımlarımızı yapıyoruz, hem de onlarla birazcık gönül sohbeti yapıyoruz. Çok keyifli, çok duygusal, çok neşeli bir gün geçirdik.